Hollanda'dan Türkiye'ye Merve'nin düğününe gidiyoruz. Yay! Because she's my best friend. Ben Hollanda'ya geleli yaklaşık 15 gün oldu. 13-14 gün oldu. Ama Merve'nin düğünü olduğu için onun yanına gidiyorum. Bu vlog Merve'nin düğünü vlogu. <laughs> Benim artık arkadaşlarım evleniyorlar. Şaka mıdır? Gerçekten arkadaşlarım evleniyor ve ne yapıyorsunuz? Hayırdır yani. Kendinizde misiniz arkadaşlar? Biz daha çocuğuz çocuk. Evlenmek ne demek? Çocuk gelin oluyoruz, farkında mısınız? Neyse. Yapacak bir şey yok. Allah'tan Batu'yu seviyorum. O yüzden izin var Merve'ye. Ben normalde çok renkli bir elbise almak istemiştim ama yine siyah, yine siyah. Ben her zaman renkli elbise almak istediğimde yine siyah bir elbiseye düşüyorum. Eğer bir mağazalarda falan böyle renkli bir şey göremezsem yine mecburen siyah giyeceğim. Yapacak bir şey yok. Özür dilerim Merveciğim bu konu hakkında. Çünkü siyah giymek istememiştim. Gerçekten renkli giymek istemiştim.
3, 2, 1.
What are you wearing today? Burada da çok sertli oldu.
Ama çok tatlı oldu. Şimdi makyaj zamanı. Gözlerim çekildi o yüzden.
Bir daha. Ama bence o güller olmasa daha güzel olmaz mıydı?
Ya. Yo, onu sevmedim de güzel gözüktü. Ben aslında şu tülleri beğendim. Aşağı iniyor ya.
Gelinin kız kardeşi olmak istediğim için.
Ben bağımsızım. Aynen. Bir daha asla süslenemeyeceğim bu kadar.
<laughs> Çok tatlı. Tatlı bir renk. Bence gülleri olmasa daha tatlı olurdu.
Sizin düğününüz olsa tamam. Arkadaşımın düğünü olsa tamam. Şu an her şeyi kullanmalıyım.
Ya öyle bir şey yok her şeyi yapabilirim.
Her şeye hakkım var.
İkinci başrol Ceyda.
Yırtmaç, tül, kesinlikle.
<laughs>
Ve ben fotoğraflar, babam biliyor zaten
Ya çok kırıcısın. <laughs> Çok kırıcı. Tam oldu.
Aynı oldu.
Şu an evet. Şurada bir onun...
Biz şimdi kuaföre geldik. Dün gece ben iner inmez Edirne'ye ilk gelişim. Buldum kendi kendime tabii ki de düğün alanı nasıl buluyor. <laughs> Ben rastgele bir otobüse atlayıp istediğim yerde inmeyi başardım. Sonra bir girdim, herkes aşırı dans ediyor. Ben sandım ki hani biraz daha böyle düğünümsü olacak ama bildiğiniz club gibiydi ve <laughs> çok güzel şarkılar vardı. Aşırı eğlendim. Merve'nin Almanya'dan arkadaşları gelmiş. 2 tane Alman. Bayıldım arkadaşlar. Twerk falan atıyorlardı. Çok eğlendim. <laughs> Aşırı eğlendim.
Benim herif. Gece 2'de benim herif söyleyen.
Maskeye özenmişler. O yüzden maske yapıyoruz.
Neydi bu Marvel'daki yüzük yapan kimdi? Ona benziyorum. Thanos muydu?
Yüzük mü?
Evet, Thanos'a benziyorum şu an.
Nereden açıyor? Şuradan açıyor. Niye buradan açılıyor bu ya?
Thanos'un simli değil ama suratı.
Suratım aynen daha çirkin şu an.
Bakacağım oradan.
Soyamayacaksın ama her yere sür bak.
Uy, affedersin. Baksana elime... Dur, gözüküyor mu?
Heh, dur.
Bu şey mahalle kuaförü videolarında oluyor ya şöyle. Açıyorlar ya yapışkan. Ondan oldu elim şu an böyle.
Oo.
Oo.
Baksana yüzüme yapıyor. Ağda yapmışım gibi şu an.
Ama sen az sürdün, her yere sür.
Ya ama öyle mi dersin?
Soyamayacaksın onu, daha zor olacak. Tabii. Şimdi böyle birleştirirse kolay soyarsın.
Benim kurudu ama sanırım ya.
Sen maskeyi de bir paketi de bir tuhaf açmışsın Ceyda.
Kurudu mu? Sen ters açtın.
Yırt. Yok yok, doğru açtı da.
Yo, yukarıdan işte.
Aşağıdanmış işte yeri.
E yukarıdan yazıyordu ya. Yazmıyor muydu?
Ama burada şeyi tırnağı.
Aa evet, aşağıdanmış. Evet ya. Evet, aşağıdan.
Ha sen normal şeyler. Ha şurada tırnağı evet.
Evet. Ne? Evet, seninki çok güzel oldu ya. Benimki absürt.
Sana da sürelim mi?
Yok yok. Ben artık böyleyim yani. Yapacak bir şey. Ben şu an Batman gibiyim. Batman. <laughs> I'm living in the shadow. İşte Alman olsaydı bu şakaya çok gülerdi de işte. Tek bilebileceği şaka. Alman bugün ciğer yedi biliyor musun?
Vay.
Alakasız konular evet ya.
Sevdi mi?
Anlamadım ki sevdiğini sevmedi.
Soğansız değil o. Onu beceremedi.
Evet, o yüzden sevmediğini düşünüyor Ebru abla.
Sevmedi değil. Yeteri kadar yani en tatmin edici seviyede yemediğini düşünüyorum.
Verim alamadı.
Eğlendiler ama onlar da bayağı.
Oğlum onlar bir eğlendi bir eğlendi ya.
Bayağı eğlendi.
Şimdi böyle fotoğrafı böyle sanki çıkartıp suratına
Senin çok güzel oldu ya.
Aşkım ben böyle sürdüm
asıyorsun gibi.
Evet benim, evet ben inşallah çıkar.
çünkü.
Soyulup çıkıyormuş canım, o sıkıntı yok da.
Sürelim sana da.
Yok yok, artık yeter.
Taç.
Kurudu mu?
Kurudu
Hadi bakalım.
Yok kız, ne kurudu?
herhalde benim ya.
Kurumadı falan.
Baksana ağla yapmış gibi. Evet arkadaşlar, yüz lazer.
Heh ya aynen öyle. Olmadı şu aynen şuradan
Baştan sürelim sana.
Yok ya.
sıfırdan al. Ay bak bak şurada açmadan sonra gel.
Kız sürelim, ne olacak?
Tamam, şunu yıkayayım da bir.
Ne yapacağız bu paketleri?
Tamam, ben yardım edeceğim sana, gel.
Çok çirkin. Yani daha çirkin bir şey bulunamadı. Evet, yarın düğünüm var.
Nasıl hissediyorsun Merve?
Çok iyi hissediyorum. Girebilirim.
Biraz gergin gibisin.
Video gergin değilim. Hiç gergin değilim.
Hiç görgün mü?
Hiç gergin değilim. Alkol iyi geldi biliyor musun?
Yarasın.
Yani tek korkum yarın uyanamamak.
Yok, ben uyandıracağım seni.
Tamam, yarın düşerim lazım.
Merak etme. Ne işe yaradı derseniz hiçbir şey olmadı. Bugün de sabah kalktık 7'de, şimdi kuaföre geldik 9 gibi kahvaltı yaptıktan sonra. Kızların saçları yapılıyor. Ben yaptırmak istemiyorum. Makyaj da yaptırmak istemiyorum. Çünkü ne zaman bir kuaförde düğün için makyaj yaptırsam, saç yaptırsam hiç sevmiyorum. En azından sevmeyeceksem de kendi yaptım sevmeyeyim diyerekten kendim yapacağım. Saçıma zaten çok bir şey yapmayacağım. Bir makyajımı yaparım. Bu da sade istiyorum zaten. Nefret ediyorum böyle aşırı ağır Makyajlardan. O yüzden kendim yapacağım. Kızların memnun olduğundan emin olmaya çalışıyorum. Habire yanlarına gidip memnunsun değil mi bak? Hoşuna gitmeyen bir şey varsa söyle diye rahat konuşmalarını sağlıyorum. Çünkü öyle oluyor ya, kuaför kötü yapar ve sesinizi çıkartamazsınız. Düğünlerinde en azından öyle bir şey olmasın yani. Hem Ceyda'nın hem Merve'nin. İyi oluyor ama makyajlarını beğendim. Ceyda'nın makyaj bitti. Güzel. Saçını yapıyorlar şimdi. Merve'ninki de bitmek üzere. Sonra fotoğraf çekimine gideceğiz. Sonra evde bir yemek olacak. Sonra da ben evde hazırlanacağım zaten. Gece de dönüyorum. Gece 12'ye biletimi aldım. 12 çeyrek. Sabah da Hollanda'ya dönüyorum. Şimdi içeri gireceğim. Makyaj nasıl oldu Ceyda'nın?
Şöyle göstereyim.
Beğendin mi aşkım?
Çok beğenmedim, kavga ettik. Ama saçımı da çok beğenmedim. Onu da birazcık mana buldum. Artık çalışanlar birbirine bakın.
Saçın okey. Bence makyajın da okey.
Okey okey.
Dediğin gibi bir eyeliner'a bastırırız.
Okey okey, anladım.
Senin içine sinsin.
Evet.
<laughs> Benim yanımda okeylemek zorunda değilsin bir şeyleri.
Olsun.
Kendi istediklerini söyle.
Oldu. Artık olan oldu. Bazen böyledir hayat. Yapacak bir şey yok.
Evde biz bakarız.
Aynen, evde biz son rötuşlarımızı kendimiz yaparız.
Aynen. Ama güzel oldu. Şu yandakiler bence de çoktu.
Evet.
Onu ayırınca daha iyi oldu.
Evet.
Daha iyi oldu.
Hoş değil. Ben bu arada çocuğa sordum, dedim ki bilmiyorum nasıl bir şey yapalım dedim. Çocuk böyle bilmiyorum saç artık dedi. Ben dedim ki çok zor, çok zor, yalan söylemeyeceğim.
Abi iki bir şey öner de topuz mu de bağlı mı de salık mı de bir şey de yani.
Gerçekten çok haklısın. Normalde çok enerjik bir insanım, çok da pozitif bir insanım ama şartlar uygun olmadıkça ben sanayide yaşıyorum.
Hala enerjiksin ya.
Gerçek bir çirkefim.
Zaten öyle olman gerekiyor.
Evet.
Bu ne güzellik. Böyle hiç öpmeyeyim canım ya, makyajım bozulmasın.
Ya çok ya hayır. Şimdi bana peçete lazım. Ebru abla galiba senin çantanda varmış.
Diğer elinizi alalım.
Alabilir miyim yelpazeyi? Şu an kamera çekimi var.
Ben artık fotoğrafçı oldum arkadaşlar. Bildiğin fotoğraf makinemle. Şu an çekemiyorum sadece. Sadece şu an çekemiyorum yoksa.
<laughs>
Neredeyiz?
Dağdayız, dağda.
Az önce Admat söylediniz buraya. Lozan anıtı.
Lozan. Evet, burası Lozan.
O zaman şu ters.
<laughs>
Eski tren garıymış ayrıca. Böyle de bir infomuz var.
Tren rayları nerede?
Tren bilmiyorum ki. Belki de kaldırmışlardır. Ya da güzel sanatların içinde hep böyle abidik gubidik şeyler olur ya.
<laughs> Ray geçiyormuş içine.
Belki de öyle bir şeydir. <laughs> Aynen, belki de öyle bir şeydir.
Bir kere daha sol. Dönüyoruz bir kere daha. Tamam.
Yer donmuş olabilir mi?
Hiçbir fikrim yok. Nasıl kapanıyor ki?
Adam nerede? Ona sorsak.
Şöyle mi? Rayları bulduk arkadaşlar. Raylar buradaymış. <laughs> Direkt fakültenin arkasında. Şimdi galiba burası fakülte olarak kullanılıyor. Aktif mi diye sordum. Galiba aktifmiş. Batu?
Merhaba.
<laughs> Nasılsın?
Merhaba.
Kanalıma hoş geldiniz.
Nasıl hissediyorsun?
Çok güzel. Herkese tavsiye ediyorum.
<laughs>
Muhteşem bir şey.
Ben yandım, siz yanın.
Bakın.
Benim sizin benden daha mutlu olmaya hakkınız yok. Hepiniz evleneceksiniz. Bir daha mutsuz olmaya hakkınız.
Evet, Merve'ye ne söylüyorsun buradan? Vlog.
Şunu söyleyebilirim. Onu çok seviyorum.
Ya.
Çok mutluyum.
Ya.
Ağlayacağım.
İyi ki evet demiş, iyi ki evleniyoruz.
Ya.
Ağlayacağım peçetelerimle birlikte. Canım eniştem.
Duygusal.
Geldim.
Bir de iyi ki evleniyoruz ya. Evlendin zaten. Evlendin zaten.
Şimdi kutlaması.
Aldın kızımızı götürdün hemen evlendin orada nikahı bastık.
Kral hareket. Nereden baksan kral hareket.
Kral hareketi. Vallahi çok kral hareketi.
Hayır hayır, fotoğrafçı da var. Fotoğrafçı da var. Biz kendi makinemiz için.
24 saattir duruyor benim.
Na na na. Herkes işini gücünü bıraksın, keyfimize baksın.
Evet.
Hiçbir şey yok aşkım.
Bakayım bir daha.
<laughs> Göster kameraya.
Kapat gözlerini.
Şöyle göstereyim. Uğruna kavga ettiğimiz o kirpik.
Bu çok iyi değil mi? Ben de bunu kullanıyorum.
Evet ya.
Bayılıyorum.
Bak bu arada bize makyaj yaparken hiç baz falan sürmediler ha.
Harbi ha.
Evet, sadece nemlendi.
Senin ten rengin nasıl? Buğdayımsı gibi.
Ben sana biraz koyu kaçabilirim ama yine de şey daha iyi olabilir sana.
Evet. Ne?
Tüpte olan, Not'un tüpte olan şeyi daha iyi olabilir.
Gözüm kaşınıyor.
O birazcık daha açık.
Şu mu?
Aynen.
Bu gloss ne güzel.
Evet ya, Eda onu arkadaşım Erasmus'taydı, Almanya'dan getirmiş.
Vallahi.
Bak orada.
Aa.
Balkon. Nasıl, şöyle mi yapacağım?
Aynen.
Oha. Evet arkadaşlar, burada bir gelinin doğal yaşam alanını görüyorsunuz. Kendisi gergin bir şekilde bekliyor. Birileri ona bir şey gösteriyor. Biz de aşağıda durarak onu daha da gerginleştiriyoruz. Bazen hayat böyledir. Aa, çok yakın. <laughs> Bir anda. Biz de böyleyiz. Gelin takımı.
Ben neredeyim? Ben
Sıra biz. Çünkü uzaklaştıramadım. Ah, bir şey dedi. Gimbal mi? Şimdi biz yukarı çıkacağız. Ay bu niye burayı böyle çekiyor? Böyle. <laughs> Herkes böyle baksın. <laughs> Çapraz durmamız gerek. Beni yakalıyor.
Aşkım onu düzeltmek için de yine bu böyle şey yapıyor.
Otomatik her şey teknoloji ya, yemin ederim.
Teknoloji.
Tamam. O zaman biz şimdi yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Sizin de influencer ablamızın izni olursa.
Bununla git. Ne çekebiliyorsan çek.
Hadi koşuyoruz. İnşallah buradan çıkılıyordur. Bilmiyorum şu an nereden çıktı. <laughs> Kayıyordum. Burada düşsem çok komik olur, çok izleniriz. Ah, kameraya bir şey söylemek ister misiniz? Gelinin artık dayısı. Artık dayısı.
Bu kadar. Kendi söyledi ve gitti. Ve gelinin başka bir dayısı diyorum. Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar. Güzel kadınlar.
Helal.
Ve damat burada.
Merhaba.
Merhaba damat. Ve damada çok benzeyen cosplay.
Merhabalar.
Merhabalar. Ve gelinimiz. Şimdi onu çekelim. Abi teknoloji. Görüyor musun? Harika bir gelin odası.
Gelinimize sorabilir miyiz? İlk dansı acaba seçebilmişler mi?
Birkaç seçenek vardı. Şimdi onları konuşalım. Evet. Gel.
Herkes kombini göstersin.
Evet arkadaşlar.
Ben bugün prenses oldum.
Bugün prenses oldu. Betül Hanım siz ne oldunuz bugün?
Bilmiyorum, bir şey oldum da.
Cool oldunuz. Siz?
Şık oldum.
Şık, şık oldunuz.
Hepimiz prenses
İlayda Hanım siz?
Prenses oldum.
Evet ben de bugün şöyle göstereyim.
Ya.
Tamam.
Ben gelinin kız kardeşi.
Evet.
Vloga selam de.
Merhaba.
Şarkılar gelecek şimdi flashla.
Şu anda evleniyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz? Ne söylemek istersiniz?
Alo.
Organizasyon şirketin onu yapmasını düşünüyorum. Orada bir hata oldu.
Yukarıdayız, gelin odasında getirsenize.
Ne oldu? Ayna geldi bu arada.
Ay. Geldi.
Kendisi bütün şeylerle uğraştı. Herkesin fotoğrafını çekti, videosunu çekti.
Şimdi akımları çekmeye çalışıyoruz.
Evet.
Burası bir boşalsın.
Şurada aynen. Burada birazcık gelin odasını tanıtalım. Merhaba, geline bir şey söylemek ister misiniz?
Seni çok seviyorum. Çok güzel bir gelin oldun.
Ya çok tatlı. Çabuk geline bir şey söyleyin hızlı.
Geline mi söyleyelim?
Geline çabuk hızlı.
Ben söyleyeyim <laughs> hocam bir şey.
Hızlı bir şey söyle. Tek cümle.
Çok şık olmuş.
Çok şık. Geline bir şey hızlı. Çok şık.
Mutluluklar diliyorum.
Thank you.
Seviyoruz sizi.
Çok tatlı.
Ne diyoruz şu an?
Geline bir şey söyle.
Çok güzelsin.
Ya bir dilek milek dileyin. Ay <laughs> İngilizleri ne yapacağız? Almanları ne yapacağız? Geline bir şey söyle.
Mutluluklar.
Harika. Geline bir şey söyleyin.
Seni çok seviyorum.
Harika. Geline bir şey söyleyin.
Tebrikler.
Geline bir şey söyleyin. Harika. Geline bir şey söyleyin.
Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Geline bir şey söyleyin.
Allah mesut etsin.
Ya, Biden. Geline bir şey söyleyin.
Dünyanın en güzel gelini.
Aa, geline bir şey söyleyin.
Çok mutlu olsun.
Aa, geline bir şey söyleyin.
Mutluluklar.
Aa, çok klasiksiniz. Geline bir şey söyleyin. Şöyle uzun uzun biri bir şey anlatsın.
Lisbeth Zalihanko bir markadır ve şu an artık o Lisbeth Eşinger.
Evet, şaka mı? Bakayım.
Gerçekler.
Daha Almanları geçiyorum. Tamam. Aa, beni çeksin biri.
Otlar bilmez.
Geline bir şey söyleyin. Mutluluklar. Kendisi benim ablam olur. Sonunda.
2 saattir herkese uzun uzun bir şeyler söyleyin deyip kendisi mutluluklar dedi.
Aynen.
Farkındasınız değil mi?
Böyle. Biz de böyle. Kendisi benim ablam olur. Beni küçükken çok dövdü. O yüzden çok mutluyum şu an gittiği için. Yani ama olsun.
Merve Öncel asla öyle şeyler yapmaz. Yalan, kuru iftira.
Az önce videoyu çeken kişi de zamanda dövmüştü. Aa, pardon, o onu dövmüştü.
Asla kuru iftira. Bu komple kuru iftira. Böyle bir şey asla mümkün değil. Olmadı, yaşanmadı.
Aa, damat çekim. Damat Bey. Damat Bey, düğününüz var. Ne hissediyorsunuz?
Vallahi diyecek bir şey yok.
Evet.
Çok güzel bir duygu. Herkese tavsiye ediyorum.
Harika, gerçekten mi?
Çok eğlenceli.
Tavsiye eder misiniz?
Evet, herkes keyif alsın.
Süpersiniz. Gelin hanım, bir şey söyleyin. Evliliği tavsiye eder misiniz?
Bir şey. Nasıl bir duyguymuş? <laughs> Ne diyeceğim?
<laughs> Ya değil mi?
Çok gerildim lan.
Herkes böyle oluyormuş, evet.
Evet yani evlilik güzel şey tabii doğru insanla.
Oo.
Ay. Teknolojiyle koydu.
Almanlar Almanlar.
Ya Almanlara sen söyle, ben
Okay. Okay. Your turn. What would you like to say to the...
Yes. All the best. They are good people and we like them very much.
Okay, thank you. <laughs> Bu kadar. Sen söyledin mi?
Ben de söyledim. Ablam beni çok dövüyordu. İyi oldu dedi.
Delireceğim. Karanlık olmaması dışında sen dur ben
Flash açayım mı? TikTok çekiliyor. Z kuşağı evlenince.
3.
Ay. <laughs> Bravo.
Şöyle yapacağım.
Tamam, tekrar tamam. Tamam, bir daha.
Bitecek
Gülmek yok. Tamam.
Biraz kötü oldu.
Karartmaya çalışıyorum. Bembeyaz çek olduğu için. Ha.
Heh, şu an oldu galiba.
Başlat çekme.
Ya. <laughs> Fail.
Ben başlatmışım zaten. Gel. Şöyle kayın ortada. Tamam. 1, 1, 2,
Allah kahretmesin.
3.
Sadece burayı bilecek. Çok güzel. Geline bir şey söyleyin hızlı. Hızlı.
Çok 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 mutlu olsun.
Harika. Geline bir şey söyleyin hızlı.
Çok güzel bir hayatı olsun başka bir ülkede.
Tamam, Carlos Sainz, geline bir şey söyleyin hızlı.
Çok yakışıyorlar, çok mutlu olsunlar.
Ya kimi çekmedim? Geline bir şey söyle aşırı hızlı.
Pardon, Almanca değildi. Süpersiniz, çok yakışıyorsunuz.
Aa!
Yok bir şey demiyor.
Oy manyak.
İlaç, biz de dans ediyor muyuz kanka?
Aşkım çıkar ederiz.
Başım partnerim yok, sen varsın.
Ha, bayağı duygusal şarkıda çıkıp romantikte ikimiz mi edeceğiz?
Dans edeceğiz. Yani çifte telliyi zaten oynayacağız da. Gel. Yani çifte telliyi zaten oynayacağız.
Olabilir.
Olabilir. Dans edecek adam yok. İkimiz dans edelim bari, olmaz mı? Olmaz mı? Biz Olur Bunu da yaparız be.
Olur be. Olur be. Çok kalabalık. İçeri giremiyorum. Girmek istemiyorum daha doğrusu.